Silsile-i Aliyyenin izinde. Hümayun Şah Hazretleri Hindistan'daki büyük İslam devletinin ikinci sultanıdır. Delhi'de türbesi müze halindedir. Alim ve adil olup İslamiyet'e çok hizmet etti.
Gönlüme dökülen inci gibisin, derdimin dermanı Hak Habibisin. Sen nuru dilara, sen sevgilisin, Medine incisi sen değil misin? Sen nuru dilara, sen sevgilisin, Medine incisi sen değil misin? Sen cennetten bile daha güzelsin, şefaatin cümle aleme gelsin.
Seyit Nur Muhammed Bedayuni Hazretleri.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
Seyit Nur Muhammed Hazretleri evliyanın büyüklerindendir. Silsile-i Aliyyenin 26.sıdır. Türbesi Hindistan'ın Delhi şehrindedir.
Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed. Anam babam canım sana kurban olsun ya Muhammed.
يعملون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا أهلكنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما.
Bir göreydim nur yüzünü, canlar cananı Muhammed.
Sokakta günahkarla karşılaşmak kalpte zulmet hasıl eder buyurur ve talebelerinin hangi günahı işleyenle karşılaştığını haber verirdi. Yetiştirdiği talebelerin en meşhuru ve halifesi Mazhar-ı Canı Canan Hazretleri olup evliyanın büyüklerindendir.
Biterdi tüm derdim çilem, canlar cananı Muhammed, canlar cananı Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ya Muhammed.
Nizamüddin Evliya Hazretleri.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، يا ربي صل عليه، صلوات الله عليه.
Nizamüddin Evliya Kuddüse Sirrehül Aziz Hazretleri Hindistan'da yetişen evliyalardan, Çeştiye yolunun büyüklerinden, zaman gelir öyle yüksek derecelere kavuşur ki milyonlarca insan sohbetlerine koşturur, hidayet bulurlar.
البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل.
जगह हो जाएगी, आगे आगे बढ़ जाइए आप लोग, भीड़ लग रही है पूरी लाइन पे भाईजान। चादर वगैरह आगे से पेश कर दीजिए।
Kim bilir nerede bir çocuk açtır. Bir gün hizmetlerini gören talebesi, efendim bu kadar az yemeği bile yemezseniz zafiyet size galebe çalabilir der. Nizamüddin Evliya gözyaşlarını tutamadan şu cevabı verir. Birçok fakir ve muhtaç insan şu anda cami köşelerinde veya mütevazi evlerinin köşelerinde yiyecek bulamadan aç uyuyorlar. Bu lokma kolaylıkla benim boğazımdan nasıl geçebilir?
Kandiller yana yana Allah, melekler döne döne Allah. Kandiller.
Nizamüddin Evliya Hazretleri vasiyeti vardır. Tekkem kapanmasın, fakirler aç bırakılmasın. 700 seneden beri dergahının kazanları kaynar ve fakir fukaraya akşamları yemek verilir. Biz de Hazretin vasiyetini yerine getirmek amacıyla yola koyulduk ve dergahın önünde yemek dağıtmaya niyet ettik.
Ey bizlerin yaradanı Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Ey bizlerin yaradanı Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Affeyle günahımı Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Affeyle günahımı Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kulunu da mahrum eyleme Allah, beni de mahrum eyleme Allah. Kimseyi de mahrum eyleme Allah.
Heyhat!
Şimdi bin bir çeşit yiyeceklerle donatılmış lüks iftar sofralarında yenilenlerden daha fazlası çöpe gitmekte. Şehrin diğer ucunda çocuklar, yaşlı koca karılar aç gecelemekte.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Emir Hüsrev Hazretleri
Allahu Allah, Allahu Rabbi, avni ve hasbi ma li siva.
Devlet adamı, büyük bir tüccar, 99 eseri bulunan ve hocası Nizamettin Evliya Hazretlerinin emriyle Urduca dilinin gramerini kuran bir bilim adamı.
Ömrün bitirmiş viranemiyem, aklın yitirmiş divanemiyem.
Hocasının sırılsıklam aşığı, şu menkıbeleri bunu ne güzel de anlatır. Zor durumdaki bir fakir duyar ki Nizamettin Evliya Hazretleri çok cömerttir, her istenileni verir. Kendisi de gider ve bir şey vermesini ister. Fakat Nizamettin Evliya Hazretleri her şeyini dağıtmıştır. Sen de şu raftaki ayakkabılarımı al der. Fakir bozulur ama belli etmez güya. Yolda bir handa konaklar. Bengal'den bir iş gezisinden dönmekte olan Emir Hüsrev Hazretleri de oradadır. Bu handa hocamın kokusu var der. Araştırırlar, bu fakiri bulurlar. Fakir ayakkabıları gösterir. Emir Hazretleri bu ayakkabıları bana satar mısın der ve bütün servetini teklif eder. Adamcağız şaka yaptığını düşünür. Ama Emir Hüsrev yemin ederek teklifinin ciddi olduğunu belirtir. Fakir adam zengin biri olarak geri dönerken Emir Hüsrev ayakkabılarla hocasına koşturur. Nizamettin Evliya Hazretleri ayakkabıları kaça aldığını sorunca talebesi verdiği bedeli söyler. Nizamettin Hazretleri onları ucuza almışsın karşılığını verir. Emir Hüsrev, efendim çok şükür ki onlara sahip olan adam yalnız servetimi teklif etmekle tatmin oldu. Hürriyetimi de isteseydi memnuniyetle onu da verirdim der.
Allahu Allah, Allahu Rabbi, avni ve hasbi ma li siva.